Bu ne?
Bu işaret parmağı.
Bu ne?
Bu baş parmağı.
Bu ne?
Bu da senin mini mini serçe parmağın. Bunu ben yiyorum.
Ya abla, benim tokalarım nerede?
Yapıyorum, yiyorum. E nereye koyduysan orada ablacığım.
Üf, yok ki bulamadım. Ya biz ne zaman kendi evimize gideceğiz?
Bu ne?
Ablacığım gideceğiz işte ya.
Ne zaman gideceğiz abla?
Tadilat bitince. Aa Barış, hoş geldin, gel.
Ben değil, siz gelin.
Nasıl?
Ee, hazır.
Yaşasın.
E hadi hazırlanın.
Tamam.
Ama Barış, ben sana kira ödemek istiyorum.
Filiz ya.
Lütfen. Böyle küçük küçük kapatırım borcumu, tamam?
İyi kapatırsın, tamam peki.
İyi. Hadi bakalım.
Ah nerede bizdeki
Oh be.
Aa.
O da benim sana hediyem.
Ay vallahi boyalı badanalı eve geldik ha.
Ne güzel aradan çıktı işte.
Barış çok sağ ol. Sen olmasan kaybetmiştik evi.
Hiç önemli değil.
Ya gerçekten Tülay'ın dediği gibi her şey iyiye gidiyor. Ah. Niye öyle bakıyorsun?
Yarını bana verir misin? Yani geçen seferki gibi baş başa özel bir gün. Olur mu?
Olur.
Süper. Ben sabah seni almaya gelirim o zaman erkenden.
Tamam.
Tamam.
Barış iyi misin?
İyiyim. İyiyim iyiyim. Süperim hatta. Ben kaçayım o zaman. Yarın görüşürüz. Çocuklar görüşürüz.
Görüşürüz Barış abi.
Görüşürüz.
Halletmişsin ev işini.
Hallettim hallettim. Düşündüğümden daha hızlı oldu.
Ee, ne bekliyorsun o zaman? Defolup gitsene.
Merak etme, sözümü tutacağım. Yarın evi satılığa çıkartıyorum. Akşamında gitmiş olurum. Sen çocuklardan uzak dur yeter.
Çocuklardan uzak durmuş. Bırak lan bu ayakları. Yine bir dolap peşindesin sen değil mi?
Gerçekten bir şey yapmayacağım. Yarın gece gidiyorum.
İnşallah Savaş Efendi. İnşallah uğraştırmazsın beni.
Güldürmeyen, ağlatmayan, sinsi bir ok, öldürmeyen, çaresi yok bu yaranın. Kimde kalır kabukları? Aldın beni, nefesimi, yersiz mülksüz sahip gibi. Aslı sende, sureti yok, yamacına indir beni. Şimdi gövdemde büyüyen bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.